Ekip çalışıyor.
Heh.
Biraz önce iletişime gel.
Çok ciddi bir şekilde çalışıyorum.
Ekip çok ciddili. Gördüğünüz gibi
Bura biraz önce açtığım yer doğruydu bu arada.
ben kahvemden devam. Gidecek yer bulamadık, daha gidecek yer
Dün gittiğimiz yer.
Dövme herhalde.
arıyorlar.
Dün gittiğimiz
Ha dünkü evet.
Bu işlerden sorumlu kişi ben değilim. Çünkü nereye gidersek fark etmez diyorum zaten. Şimdi ben bir şey söylerim, beğenilmez.
Burası nere?
Bali Bali.
Hiç giremem o işlere.
Hadi oraya gidelim.
O yüzden bulsunlar, gidelim. Karar verdiniz mi?
Kilometre mi?
Koskoca Canggu'da yapacak bir şey bulamadık. Seçenek çok olunca da bu sefer ne yapacağımızı şaşırıyoruz açıkçası.
Yok bu değil herhalde. Burası mı ama?
Oraya mı gitsek, buraya mı gitsek diye. Saat şu an bir.
Değil demek.
Şeyin, tavuğun sosu. Onu nerede görsem tanırım. O ne be?
Daha paketim açılmadı galiba.
<laughs>
Ya benim işlem artık açılabilir mi arkadaşlar ya?
Hala tam iyileşmedik. Hala birazcık acılara gark olmuşluğumuz oluyor. Kendine zaman tanıyacaksın. Sen o hastalığı böyle atlattığına dua et şu an. Yemiyorsan bırak.
Ama açım da midem bulandı.
Bak şu, bu tatlı bir şey değil.
Aa, ne olur ne olur verme.
Ne olur ne olur.
Ne olur verme.
Toplamı altı yüz on iki rupi etti. Bin küsür lira, yani bin yüz bin iki yüz arası bir tutarı var şu anda. Üç kişi dünyaları yedik içtik tabii ki.
Evet.
Bana şey olmuyor. Bir de yıkanınca falan şey olabiliyor. Saç ev.
Evet olabilir. Olabilir. Boş ver.
Normalde onun oturup bizi bekliyor olması gerekmiyor.
Yo, her zaman ben bekliyorum. Ben iki dakikada karar veriyorum zaten.
Ya böyle değil mi ya? Herkesin böyle değil mi?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum yani.
Erkeklerin daha uzun sürüyor. Mesela kız arkadaşlarımla konuşuyoruz. Diyor ki ne? Ben hep konuşmuştum.
Ben bilemiyorum.
Saatler sürüyor.
Deneyimlediğim bir şey değil. <laughs> Benim deneyimlediğim bir şey değil.
İşte hep ben otururum yani. Hep ben Zara mesela Zara Men'in önündeki oturma yeri.
Aa.
Orada otururum, beklerim, döner.
Ben bir de çok hızlı bakıp bir şey yaptığım için iki saniye alıp alamayacağım.
İki saniyede bakarım. Mesela ben şu an neler alacağımı biliyorum gelince.
Ben de öyle. Şimdi çıkıp diyecek ki acıktım. Kahve istiyorum. Sanki biz yapmış dolanmışız gibi tepki verecek şimdi de.
Hayatıma hoş geldin. Şu renge bak.
Evet, o renk güzelmiş. Yeşil. En sevdiğim renk. Mesela böyle bir tişört var. Crop tarzı yüz doksan rupi, üç yüz seksen beş T L bu. Şöyle. Çok tatlı. Bu da ben ve Eylül şunu beğendik. Bu da iki yüz yirmi dokuz rupi ise yaklaşık dört yüz yirmi dört yüz elli T L falan gibi bir fiyatı vardır bunun da. Şuna bayıldım bir de çünkü arkası çok tatlı. <laughs> Bu da iki yüz yirmi dokuz rupi. Yani bu da yine dört yüz dört yüz elli T L gibi bir fiyatı var. Ama çok tatlıymış. Fiyatlar genelde bu şekilde. Çok güzel. Uçsuz bucaksız bir sahil arkadaşlar. Şurada yine tapınakları var. Gördüğünüz gibi hemen her yerde olduğu gibi. Ve böyle genel olarak sahil kesimindeki beachler. Bizim girdiğimiz yer mesela giriş ücretsiz. Buradaki her yerde öyle. Girdiğinizde bazıları yeme sınırı limiti koyuyorlar. Söylemiştim daha önce. Bu girdiğimiz yerde yok mesela. Çünkü zamanımız daha kısıtlı bugün. Bali benim ilk yurt dışı tatilim. Ee, biraz uzak bir seçim oldu ilk yurt dışı tatilim için. Dünyanın öbür ucuna geldim. Ee, başta çok tedirgin oldum. Bu kadar uzak bir yer, bu kadar nasıl gideceğim hiç bilmediğim, hiç alışkın olmadığım bir yer. Ve herkes daha yakın yerlere keşke gitseydi. Yani ilk başta bir Yunanistan'la mı başlasaydım gibi şeyler de söylediler. Ama burası benim böyle, e, yıllardır hep görmek istediğim, hayal ettiğim, böyle girip girip baktığım, nasıl gideceğim, tek nasıl yaparım, işte çok uzak dediğim bir yerdi. Ve şu an burada olmak böyle bana çok garip geliyor. Yani şu an buradayım değil mi diye arada kendimi sorguluyorum. O yüzden şu an buranın tadını çıkarıyor olmak ve bu denizi böylece görüyor olmak çok ilginç geliyor bana. Bilmiyorum.
Havaya bakın şimdi. Bu taraf kapkaranlık. Bu taraf günlük güneşlik. İkizler Burcu galiba. Sörf hazırlanıyorlar çünkü genelde burada deniz tamamen sörf için çok uygun. Ee, özel dersler veriyorlar saatlik olarak çok uygun fiyatlı Türkiye'ye göre ve o yüzden genelde yurt dışından sürekli insanlar gelip burada sörf yapıyorlar. Ve şu an uzakta göremiyorsunuz ama o kadar çok var ki. Ya buranın köpekleri neden bu kadar küçük? İnanılmaz küçükler ya. Hepsi böyle, tipe bak. Çok komiksin. Ne? Ne? Ha! No. <laughs> Çok tatlısınız. Sevdirmiyorlar da kendilerini. Sadece kendi aralarında oynuyorlar. Allah! Olay çıktı. Ben buradan uzaklaşıyorum. Sen çok fenasın sen. Sen. Şunu peşinden koşturup duruyorsun sabahtan beri. Ezileceğim burada gerçekten. Burada yayalara yol verme, ışık gibi bir durum söz konusu yok. O yüzden böyle Allah, yanlış yerleri çekiyorum zaten. Biz şimdi evden çıktık. Erken geldik bugün sahilden eve. Güzelce duşumuzu aldık, hazırlandık. Yemek yemeye çıktık. Çünkü sabah da çok fazla bir şey yememiştik. Şimdi ne yemeye geldik biz?
Şimdi gyoza yiyeceğiz. Ee, şey mantı, Çin mantısı.
Gyoza, Çin mantısı. Çin mantısı.
Ondan sonra yanında da hani boş bir pilav olabilir.
Çünkü canımız Türk <laughs> yemeği çekti.
Böyle onların lapa olduğu için iyi gelir diye düşünüyorum.
Evet. En son nerede tarhana içebiliriz diye <laughs> bakıyorduk.
Evet.
O yüzden şimdi biraz... Elim çamaşır suyu mu kokuyor?
Evet.
Neden?
Çamaşır suyuna değmedik ve de hiç. Bilmiyorum.
Aa, inanılmaz çamaşır suyu kokuyorum.
Ama bir sabun, bir tane sabun verdi.
Şu an şaşırdım. Olabilir. Temizlik deyince de bunlar.
İşte.
Ee, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra biraz Canggu'daki son günümüz. O yüzden böyle ne yapabiliriz diye bakacağız. Biraz dolanacağız, gezeceğiz, alışveriş yapacağız. Ondan sonra resmen tarzlarımızın farklılığı peki. Yani iki tip arkadaş vardır, iki tip kuzen vardır. Senin son derece ve benim
Ama öyle.
şu halimle ortaklaşa nokta bulmamız gerekiyor.
Öyle. O günden günden güne değişir.
Şimdi tekrardan burada ben nasıl yiyecek bir şey bulacağımı asla bilmiyorum. Sen beni yönlendireceksin artık.
Evet, şimdi gyoza söylüyoruz.
Aa, pilav var.
Mantı.
Pilav.
Evet, pilav var.
Yoğurt pilav yemek istiyorum ben. Gerçekten. Bir de şöyle bir şey getirdiler ama ben bu metali tutamıyorum.
Soğuk çay.
Benim bu metali tutamadığımı sen biliyor musun?
Erde tutamıyor.
Ben bu metali asla tutamıyorum.
Köpüğe de dokunamıyor. O da mı aynı?
Köpük neyse ama şu beni çok iyi şey yapan bir şey. Tuzlukları falan da mesela evde ben asla öyle almam.
O ne ya? O ne be?
Hoşlanmıyorum. Evet, hoşlanmıyorum. Mekanda hala gözlükle oturuyor olmam peki.
Ama oluyor oluyor. İnsanların şeyleri oluyor.
Biz şu gyozadan isteyeceğiz. İki tane Çin mantısı.
Can we order please?
Eylül sipariş veriyor. Bir tane bu şinitselden isteyeceğiz. Eylül bir de şöyle bir çorbamsı bir şey isteyecek galiba.
I like uh, creamy vegan, but uh, one moment.
Nerede? Şöyle bir şey isteyecek sanırım.
What is
Bunu asla içemem.
like the vegetable?
Ve pilav.
Yeah, okay, very, very good.
Pilav, pilav.
That one and
Yoğurt da olsa ne güzel olur ama ha, şu pilavdan isteyeceğiz.
two chicken,
Fiyatlar şöyle. Bunu iki ile çarpabilirsiniz. Yaklaşık iki ile çarpma gibi düşünebilirsiniz.
one rice, just
Mesela bu otuz beş K diyor ya. altı tanesi yaklaşık altmış sekiz yetmiş liraya falan denk geliyor büyük ihtimalle.
and one chicken to drink. I will decide. Yer yok onun.
Şu an sen bunu yiyeceksin öyle mi?
Yani en azından deneyeceğim.
Hadi bakalım. Bu deneyimini çekmek istiyorum.
Çorbaya ihtiyacım vardı.
Haklısın.
En yakın bunu buldum.
Tarhana bulamayınca gerçekten mi?
İnanılmaz.
Ne var içinde?
Oğlum biz de Asyalıyız.
Mantımız geldi. Bunu severim. Ayrıca bunun tadına baktım. Gayet başarılı. Ben beğendim. Yani o kadar da önyargılı olmamak gerekiyormuş diye düşünüyorum.
Bayağı.
Bu güzel bir şey. Bunu severim. Yalan değil. Mantıyı sonuçta içinde hamur olan, karbonhidrat barındıran bir şeyi sevmememin mümkünatı yok. Thank you. Ah, okay. Thank you. Yes, thank you. Yine dünyaları söylemişiz. Soya değil mi?
Aha. Ama bir şey mi düştü? Ha yok, şeyinden düştü tamam.
Hmm. Hmm. İşte bu güzel bir şey arkadaşlar. İçi tavuk ya da şey vardı şu. Domuz seçeneği vardı. Ve İstanbul'da her gün şinitsel yemiyormuşum gibi şinitsel söyledim. Yandın, sıcak. Evet, bunu keşke uyarsaydım seni. Eylül sıcak. Bir de pilav. Tamam canım. Bana öyle yapmıştı. Normal lapa pilav. Bayağı lapa bu. Hiç tadı yok lan. Sıfır tat. Olsun, bunu biz istedik. Ha, mantıklı. Ben evde de öyle yapıyorum.
Hı hı.
Basmati'ye direkt soya ekliyorum. Ama beni en mutlu eden şey şu şu anda.
Nasıl yiyorsun? Ha yarım yarım yiyorsun.
Sen tüm mü attın?
Tüm atınca öldüm yani. Gerçekten öldüm.
Ben böyle bölüyorum. Yarım yarım. Soya. Bak yine en son böyle çok güzel, lezzetli lezzetli, mükemmel tercihler diye yedik.
Yok yok, hatırlama hatırlama öyle şeyler.
Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak. Şunun senin de tadına bakmak istiyorum. Bir de otelimize o kadar yakınmış ki oteli çok güzel bulmuşuz bu arada.
Harika.
Teşekkürler. O kadar beş saat falan uğraşmamıza değdi yani bu tek bir oteli bulmak için.
İşte insan bilmediği yerde hani zorlanıyor gerçekten.
Ama bence güzel bulmuşuz. İnanılmaz merkeze çıktık.
Sıcak.
Yok.
Çıktık, karşıya geçtik ve burasıydı yani. Çok fazla efor da sarf etmedik. Bilirsin ki minimum hareket benim için. Şinistel de güzel. Şuna bir yoğurt olsaydı güzel olurdu bak. Gerçekten başarılı olurdu pilav.
Çok ilginç, ilginç bir yer.
O kadar çok spor yapan insan var ki. Yani ben ki İstanbul'da zor spora gidiyorum. Tatile gelmişim burada.
Herkes ve yüz derece nem hissi, hissiyle.
Sabahın on ikisinde biz hani böyle birbirimize tahammül edemiyoruz.
İnanılmaz.
Konuşmaya şeyimiz yok ve koşan, spordan gelen ve dünyanın en iyi fit vücutlarına sahip insanlarını görüyorsunuz.
Evet. Herkes çok güzel.
O arada ben pankek yiyorum ama hani karşı evet tatsız diye pankekin şekeri yok diye <laughs> söyleniyorum. Spor hocama demiştim ki Serkan'a, aa ben oraya gittiğimde de spor yaparım, orası spor için çok e, işte herkes spor yapıyor, spor salonları full falan.
Hı hı hı.
Dedi ki Aybüke ben seni burada spora zor getiriyorum, sen tatile gidip spora gideceğine inanıyor musun dedi.
Ben gideriz diye düşünmüştüm ya.
Canım hocam e, beni benden iyi tanıyor, biliyor. Yok ya sıcakta kalkıp zaman ayırmak, yani o rutine oturması gerekiyor onun. Ya onlar İstanbul, Türkiye, yani Türkiye'de diyorum, kendi ülkelerinde de rutin sporlarını yapan insanlar bence. Buraya geldiklerinde de onu hayatlarına entegre.
Evet evet tabii ki.
Şimdi bizim öyle bir spor hayatımız yok ki. E ben gidiyorum da.
Onlar hiç gün, hiçbir gün ara vermemiş mesela hayatlarında.
Aynen. Ben gidiyorum haftada üç gün ama hani böyle sürünerek falan gidiyorum. Hani bir şey olsa da gitmesem diye gidiyorum. O yüzden
Can bunu izlerse.
o biliyor ya beni her saat kaç diye soracağım, yazıyorum, diyor ki iptal mi ediyoruz diyor mesela. Hala iptal edebilme şeyimi. Spor yapın arkadaşlar, spor güzel bir şey. Buradaki kadınlar ve erkekler gerçekten inanılmazlar.
Yani şöyle gibi. Herkes katalogdan çıkmış.
Evet.
Çok nadir hani o kadar kendine önem vermeyen ve sürekli na-, daimi spor yapmayan.
Buranın halkı biraz öyle bir yapı yok.
Halk tabii ki hani. Ama halk da koşuyor.
Halkın şeyi yok. Bir de biz.
Evet çok ilginç.
<laughs> Bir de biz Türkler bence. Türklerin de vardır belki de.
Gerçekten. Var var spor yapmak için.
Şunları bitirelim. Sonra alışverişe tekrardan çekeriz. O kadar çok şey var ki masada şu an göstermek istiyorum. Senin bunu paket falan herhalde.
Bu şeyle, e, torbayla götüreceğim ben.
Torbayla. Ne kadar gelmiş?
iki yüz altmış iki milyon mu?
iki yüz altmış iki rupi. iki yüz altmış iki bin rupi gelmiş. Şimdi bunun ne kadar olduğunu söyleyeceğim size. dört yüz beş yüz lira falan ediyor herhalde ya. beş yüz beş yüz elli lira falan ediyor diye tahmin ediyorum iki yüz altmış iki rupinin. Yediklerimiz de bunlar.
altı yüz on dört.
altı yüz on dörtmüş, özür dilerim. altı yüz on dört. Güllerin gülü.
Güllerin gülü ve ilklerin günü olarak çok heyecanlıyım.
<laughs> Heyecanlı mısın? Dövme.
Aslında yani daha çok heyecanlı olurum diye düşünmüştüm ama karar verme aşaması on yıl sürdüğü için e, artık mikrofon olmazsa konuşamam bir saniye.
Evet. Bunu açmamışım bile. Mikrofon konuşma sonra.
Bir de sesim de zaten duyulmadığı için.
Evet. Heyecanlı mısın?
Ya değilim değilim. İlginç bir şekilde değilim. E, no, çok fazla araştırıp çok fazla sordum. E, o yüzden artık bir yerde karar kılıp yaptırmak, e, tatilde yaptırılır zaten. Sarhoşken ya da tatilde herhalde.
Güzeldir. Sarhoş değiliz, olamıyoruz.
E, değiliz, olamıyoruz. E, su bile içemiyoruz.
Sesim de yok zaten. Hiçbir zaman yok.
İki tane dövme, iki tane dövme yaptıracak şimdi Eylül.
Evet. O yüzden ama böyle bir özgüvenli okey hissediyorum. Bilmiyorum. Bugün böyle bir antidepresan mı aldım? Ne olduysa.
Bali'nin havası iyi geldi sana.
Ya da nemden.
Kokusundan kafan güzel oldu bence.
Ya da nemden artık bilmiyorum.
Çok heyecanlı. Zaten dövme öyle olan bir şey. Bir anda doğunca içine yapılıyorsun.
Bir anda oluyor.
Heh.
Yes.
Haydi güle güle. Goodbye my love.
Arada bir çekersin.
Goodbye my friends. Gidiyor.
Son.
Elime doğdu bu kız benim. Bugün hem evlenme teklifi aldı hem ilk dövmesini yaptırıyor karşımda. İnanamıyorum.
Ya. Hı hı. Sence biraz daha mı burada olmalı? Burada çok güzel değil mi?
Hayır, o tarafta olursa yarısı dışarıda kalır.
Hı hı, hı hı.
Bak tut bir normal tut elini.
Hı hı.
Evet, böyle olmalı. O zaman hiç görünmez.
Hı hı.
Aynen, tam köşede duruyor. Ay çok güzel oldu.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet, çok beğendim. Şimdi bu.
Sıra bunda. Peki bu yatışının rahatlığı.
Rahat. Rahat. Uyuyacağım biraz. Akşam oldu biliyorsunuz.
Akşam oldu. Çok güzel oldu kız.
Bize Bali'de akşam yedide olur. Biter.
Çok,
Çiçeği o kadar güzel yaptı ki.
çok güzel oldu.
Değil mi? Heh, bunu da çek.
Oha, çiçek çok güzel oldu çiçek.
Bayağı. Bayağı güzel.
Ayak masajına geldik. Başka bir evrendeymişim gibi şu anda. Bir saat ayak masajı yaptıracağız. Ve adımımızı atmamızla dışarıda inanılmaz bir yağmur başladı. İnanılmaz. Biraz önce havale geçiriyorduk. Buraya girdik, oturduk. Bir şey oldu yani. Bir saat ayak masajındayız. Bir saat de ayak masajı için uzun bir süre gibi ama asla hayır demem. Çok güzel, biraz rahatlayıp gevşeyeceğiz. Biz masajdan çıktık ama çıktığımıza bin pişmanız. <laughs> Biraz daha orada zaman geçirebilirdik kesinlikle. Hayatımdan ayak masajını nasıl çıkartacağım bundan sonra hiç bilmiyorum. Ben bir ayak masajı bağımlısıyım artık. Merhaba, ben Aybüke. <laughs> Ben bir ayak masajı bağımlısıyım. Sonra karşıda böyle çok güzel bir yer vardı. Kahve içmeye girdik. Çünkü burada genelde onda her yer kapanıyor. Burası da birazdan kapatacakmış. Bir yarım saat kırk dakikamız var. Gelip hem bir kahve içelim hem de bir tatlı yiyelim dedik.
Bugün Canggu'da son günümüz çünkü. İki gün hastalıkla geçtiği için çok fazla bir şey yapamadık. Bugüne her şeyi bir anda yapmak istedik. Eylül iki tane dövme yaptırdı, ayak masajı yaptırdık, yemek yedik, tatlı yedik, kahve içtik. Bir gece hayatını tadamadık. Gece hayatını şey yapamadık çünkü buna halimiz yoktu. Ama onu Uluwatu'da mı?
Galiba. Orada var yani bir yerler.
Ha, kahve çok güzel. Uluwatu'da da yerler varmış. Orada deneyimleyeceğiz artık. Ben çok zaten gece hayatından yana biri değilim artık. Çok keyif almıyorum ama tabii ki buraya gelmişken deneyimlemek istiyorum. Şöyle bir tart. Görebiliyor musunuz? Şeftalili bir tart. Hmm.
Bayıldım.
Çok güzel. Çok başarılı. Bunu yapan usta kör oldu denilebilecek kadar <laughs> güzel bir tatlı. Çok hafif. Zaten tek tatlısı vardı. Güvendikleri için tek tatlı. Biz bunu koyup geçelim. Başka da bir şeye gerek yok demişler.
Bir de şeyi söyleyebilirsin dediğim gibi. Menüde nereye gidersiniz? Hani iyi bir yerde. Menüde ne söylersen söyle mutlu oluyor.
Evet, gerçekten öyle. Yani hani yediğin hiçbir şeyden de bu aa kötü değilmiş, ay kötüymüş demiyorsun. Yani bir şey söylüyorsun ve o mutlaka hakkını verecek şekilde geliyor. Yine sordu, alerjiniz var mı diye sordu mesela. Yok alerjim dedim. Mutlaka soruyorlar çünkü içeriğinden bahsediyorlar. Bu da gerçekten başarılı. Buranın adını bakmadan girdim.
M.
M.
Mason.
E, M. Mason. M. Mason doğru mu? Adına bakmadan girdik. Şey, burada çünkü inanılmaz bir yağmur başladı. Hava inanılmaz kötüleşti. Ben ne kadar çok inanılmaz diyorum ya. Videoda kaç tane inanılmaz denmiştir? Lütfen yorumlara yazınız.
İnanılmaz şeyler yaşanıyor.
Evet, çok fazla diyorum. Yağmur çok fazla yağdığı için <laughs> e, biz direkt kendimizi böyle karşıya attık. Güzel de bir yer denk gelince, yerde bulamayınca. Ama şansımıza iyi bir yer, güzel bir yer çıktı. Beğendim. Buradan eve geçeriz artık herhalde. Biz burada bir günü de uzattık. Normalde dün, yani bugün çıkışımız vardı. E, Canggu'da hasta olarak geçirdiğimiz için bugünü uzattık. Yarın gideceğimiz Ubud'dan kısmış olduk. Onu da Uluwatu'dan almayı <laughs> düşünüyoruz. Komşudan alırsak iki tane şeklinde. Yine kimsenin sigara içmediği bir yerde miyiz? Evet. Sigara içmiyorlar arkadaşlar. Gerçekten Bali'de kimse sigara içmiyor. Neyse, ben bu tatlıyı konuşurken yiyemiyorum ve hepsini Eylül yediği için şu an kapatıp tatlıma gömülmek istiyorum arkadaşlar.
Markete su almaya geldik. Bizim hayalimiz aslında buranın böyle kendi yerel abur cuburlarını alıp evde böyle denediğimiz bir video çekmekti. Ama bilin bakalım ne oldu. Biz <laughs> zehirlendiğimiz için bunların hiçbiri şu anda yenilebilir görünmüyor bize. Ama ben yine de böyle bir göstermek istedim. Değişik tatlı şeyleri var, abur cuburları var. Bu hepimizin sevdiği Bueno zaten bildiğimiz. Ne var bize benzeyen diye bakıyorum. Ha, rulokata benziyor şu. Rulokat kadar gibi. on altı bin. Aslında çok da ucuz değil buraya göre abur cuburları. Yani burada yirmi bin, yirmi bir bin rupiye yaklaşık kırk lira elli liraya denk geliyor. Oha. Şaşırdım. Normalde çok ucuz çünkü her şey. Burada insanlar yani kendi yerel halk yediği yemekleri çok uyguna yiyorlar. üç beş rupiye yiyorlar. Ve burada ay baksana fiyatlarına. Fiyatlarına gel bak. Hayır, pahalı bence.
Bence de market market pahalı.
Market fiyatına elli altmış liraya çikolata almış oluyorlar.
Hı hı.
Evimizin yanındayız. Böyle insanlar oturuyor burada ama neden oturduklarını bilmiyorum. Büyük ihtimal burada çalışan insanlar işleri bitince, mesaileri bitince yemek yemeye oturmuşlar. Böyle işte kendi şeyleri var. Genelde yerel halk bu şeylerde yiyor. El arabasıyla kurulan seyyar yerlerde yiyor. Burası da tapınak. Yine bir sokak arası tapınağı.
Herkes e, şey herkes evinin önüne sen beni döndürdün.
Neresiydi? Gidiyorsun burası. Asla bulamıyor yolu. Hayır, burası değildi. Rezil oldum. Rezil oldum.
Ben <laughs> değil diye düşünerek devam ediyordum ama.
Rezil oldum.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Herkes.
Herkes burada parası, eline para geçince tapınak yaptırıyormuş.
Hı.
Burada yaşayan bir Türk söyledi bize de.
Evet. Ha, bunu anlattım ben geçen. Ne kadar çok şey olursa.
Ee, evet. Çok ilginç geldi bana da.
Dur bir dakika. Bu da petrol arkadaşlar. Benzinlerini buradan böyle şişeyle alıyorlar. Yeşil.
Şırıngayla.
Allah'ım şuraya düşüyordum. Yani bu da bizim <laughs> mükemmel güvenli ve iç açıcı <laughs> yolumuz.
Harika. Harika gerçekten.
Gidiyoruz. Şu an mesela öyle bir şey. Doğru mu girdik lan biz? O dayılar nerede?
Allah, çünkü dayıları göremedim ben.
Ben de
Yok, doğru. Bura değil mi? Ben böyle bir kapı hatırlamıyorum.
ben de hatırlamıyorum. Bence yanlış girdik. Dayılar yok. Gel. No.
Dayılar hemen vardı çünkü.
Evet, hemen dayı, şurada dayılar olması lazım. Yanlış girmişiz. Aa, geldik. Şunlar bunlar geçici. Bak buraları geçtik. Buralara baktık. Buraları oynadık.
Doğru. Bir şey diyemiyorum, doğru.
Evet, ben oyuna geldim. Yoksa ben unutmam gördüğüm yeri. Mümkünatı yok. Kandırıldık ey halkım. İşte ben şu tapınakla o tapınağı karıştırdım, anladın mı?
Ha gayret. Mesela dayılar olmasa şu an o yolu yürüyorduk.
Evet, o dayılar bizi, bak gördün mü, tanrılar bizi korudu.
Gel bize yol gösterdi.
Gördün mü? O dalga geçtik dayı.
Yani abinin amacı çok iyi görünmüyor ama.
Evet dayılar, teşekkür ederiz. İnşallah bir şey yapmaz.
Şu dayı birazcık korkutucu. O eliyle ne yaptığını asla anlamadık ama. İyi akşamlar. Biri saat... Aa, bir şey geziyor. Kurbağa.
Ha yok.
Kurbağalar var. Kertenkele ya da kurbağa çıktı karşımıza. İyi akşamlar. Uy. Her yerden komodo ejderi bile çıkabilir şu anda karşımıza. Gerçekten. Neyse artık evimize geldik. Allah'ımıza bin şükür olsun ya Rabbim. Ubud'a gideceğiz. Bakalım kahraman. Hayır orası değil.
E, duruma göre bakıyorum. Yok bakıyorum yok o kadar da değil.
Ha, oraya giriyorsun sandım.
O kadar da değil.
Ubud'da bizi neler bekliyor bakacağız artık. Sağlıkla, sıhhatle. <laughs> Arkadaş, ay kertenkele gidiyor. Arkadaşlar her şeyin başı sağlık. Biz bunu bu <laughs> tatilde yemin ederim o iki gün boyunca ne balisi, ne tatili, ne gezmesi.
Aa, hala hala iştahımız yok yani.
Yani bizi gelip biri alıp İstanbul'a götürüyoruz dese koşarak falan gidecektik büyük ihtimalle. Neyse ki şu an atlattık. Neyse geldik. Herkese iyi geceler. Oha buranın ışığı çok güzelmiş.
No.
Herkese iyi geceler arkadaşlar.
Ne yap?
sıfır sıfır yetmiş bir.
Hayır, kendi kendine bastı, gördün mü olanları?
Tamam. Şuna bas. sıfır sıfır yetmiş bir. Oh, bu kadar. Bu kadar.
Yok yok bas, bastım. Dı dı dıt diye beş tane tuşa bastım.
Evet, birazcık yapıyor onu ilk başta. Burası da güzel. Bu o evimizi çok sevdim yalnız. Kapatacaktım ama biraz bundan da bahsetmek istedim. Bu evimiz çok tatlı, çok huzurlu geldi. İnşallah diğerleri de böyledir. Gitti artık. Hadi iyi geceler.